Gelecekte Rus General Muravyov anılarında şöyle diyecektir. Ahıska Türkleri Ruslara teslim olmadılar ve esir düşmeyi de onurlu bulmadıkları için kahramanca savaşarak şerefli ölmeyi tercih ettiler. 1917 Ekim devrimiyle Rusya'da yönetim Bolşeviklerin eline geçer ve Rusya 1918 Brest-Litovsk Antlaşması'yla savaştan çekilir. Kars, Ardahan ve Batum Osmanlı'ya bırakılır. Bu sırada bölgede kurulmuş olan Transkafkasya Demokratik Federatif Cumhuriyeti, Brest-Litovsk hükümlerini tanımamaktadır. Bu federasyon kendi arasında anlaşmazlığa düşerek 26 Mayıs 1918'de dağılır. Osmanlı Devleti, Batum ve Trabzon konferanslarıyla Kars, Ardahan ve Batum'la birlikte Ahıska'yı da geri alır. Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı İmparatorluğu Mondros Mütarekesi'ni imzalar ve Ahıska'dan çekilmek zorunda kalır. Ahıskalı Türkler kendi hükümetlerini kurarlar. Hükümetin başında Ömer Faik Numanzade vardır. Ahıska hükümeti, Kars İslam Şurası ve Iğdır merkezli Aras Türk hükümeti birleşerek 18 Ocak 1919'da Kars Cumhuriyeti'ni kurarlar. Bu devlet 13 Nisan 1919'da İngilizler tarafından yıkılır. Ahıska ile birlikte Posof ve Ardahan Gürcüler tarafından, Kars ise Ermeniler tarafından işgal edilir. 19 Mayıs 1919'da Mustafa Kemal Atatürk, Türk Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımını Samsun'da atar ve Türkiye Büyük Millet Meclisi ordusu 1920'de Kars'ı Ermenilerden alır. Kızıl Ordu 25 Şubat 1921'de Tiflis'e girer ve Gürcistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti kurulur. Daha sonra Ahıska'ya ilerleyen Bolşevik Rus ordusuyla Türk ordusu ard arda şehre girecek ancak herhangi bir çatışma yaşanmayacaktır. 16 Mart 1921 Moskova ve 13 Ekim 1921 Kars Antlaşmalarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Bolşevik Rusya bugünkü Türkiye-Gürcistan sınırını çizerler. Bu antlaşmalarla Ahıska, Gürcistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti'nin ve dolayısıyla da Sovyetler Birliği'nin sınırları içinde kalır. Lenin'in ölümüyle birlikte Sovyetler Birliği'nde Stalin dönemi başlar. 30'lu yıllar Ahıskalı Türkler üzerinde baskıların arttığı bir dönemdir. Geçmişteki Ahıska hükümetinin başkanı Ömer Faik Numanzade de Sovyet karşıtı milliyetçi teşkilatın kurucusu olmak suçuyla hapse atılır. Hapisten çıkması için tek şart vardır. Adını, soyadını ve milliyetini değiştirmesi. Bu teklifi reddeden Numanzade ve 5 Ahıskalı aydın idam edilir.
Lavrenti Pavlovich Beria başkanlığındaki Gürcü yönetimi 1938'de Mesketlerin Gürcü kültürünü benimsemesiyle ilgili tedbirler adlı planı uygular. Buradaki Mesketler kelimesi Ahıskalı Türkleri işaret etmektedir. 1939'da başlayan İkinci Dünya Savaşı sırasında 17 yaşından 50 yaşına kadar 40 bin Ahıskalı erkek Sovyetler Birliği ordusuna alınarak Alman cephesine gönderilir. Geriye kalan kadınlar, çocuklar ve yaşlılar Ahıska-Borjom arasındaki demir yolunun yapımında çalıştırılır. 31 Temmuz 1944'te Beria'nın girişimiyle Ahıska bölgesindeki Türk ve Müslümanların sürgüne gönderilmesiyle ilgili karar imzalanır. İmzayı atan Joseph Stalin'dir. 1944 yılı Ekim ayında demiryolu inşaatı tamamlanır. Daha önce Türkiye sınırına yerleştirilmiş olan askerler 14 Kasım'ı 15 Kasım'a bağlayan gece köyleri boşaltır. Resmi belgelere göre 86 bin kişi kamyonlara bindirilerek istasyonlara götürülür ve yük vagonlarına doldurulur. Ahıskalı Türklerin dönüşü olmayan sürgünü ve 1944 yılından beri sürüp giden vatana dönme mücadelesi işte burada başlar.
Koyun satardık. O malın koyunu, pendirini, yağını yapardık. Onu de klientler gelirdi, evden de götürürdü, götürür de verirdik de. O Gürcistan'ın çok yerini bizim malın koyunu, pendiri, yağı basırdı. Giderdik şehre, alver ederdik. Lazımsa bir şey alırdık. Giderdik. Orada da gene tiyatro, kinoya, oynamak, gezmek, şehirde o.
İki hocalık Gürcü var idi, bir iki hocalıkta Ermeni var idi, İmtes'te işleyirdiler.
Oradaki yaşadığımız o Karaş'ta yaşayanların büyükleri, hepsi onlar Ermeniydiler. O Ermeniler iş bilermen, traktör binerdi, kombayn binerdi, yer sürdürürdü, ekin biçtirirdi.
İşler idi orada burada bizim kolhoz var idi, savhoz var idi, burada işler bizim. Burada köy vardır. 3-4 köy var burada. Carali vardır, Nijgola vardır, Cagisma vardır. Sur. Hamısı Müslüman idiler. Gidiyoruz, geliyoruz, söylüyoruz, öyle idiler. Onların köyü burada durlar, haberde. Değil orada.
Все наши друзья.
15, 15, 10, 15, 15 tütünü var idi burada. Müslüman idiler.
Bizde bir Nina doktor var idi. Nina doktor vardı, benim kardeşim iskılatçıydı, misim. Onlar da otururdu. Bir içende dedi ki, bilmiyorum ki dedi, bu Müslümanın hali nerede kalacak diye ağladığını ben kulağımda işittim. Öyle o diyenden sonra Urusu'du geldi. Doktor Urusu'du. Ondan sonra 3 gün, 4 günden sonra bizleri kaldırdı bizi. Onlar bilmişler.
Büyükleri demiş ki, meclis sen git oğlu uşağın sahibi ol, sizi sürecekler, götürecekler. Onda babam gelir işte gene kopuna şenliğine sahip olur. O yüzden o ne ki uspel ne ki giyinirdin onunla bindik gittik.
Koç ayının 14'ünde gece saat 4'te geldiler, pencereleri döktüler. İclas var dediler, çağırdılar.
Bizim zaten babamız yok idi, askerdeydi. Anamız var idi, anamız kalktı meclise gitti. Gitti dedi ki, onda demişler ki, o bir saatin içine köyü boşaltırsınız.
Bize dediler ki Türkiye ile Sovyet vuruşacak da sizi bir aylığa götürüyoruz.
Nere diyende dedi ki Sredni Asya'ya. Sebep diyende dedi sebebi bu ki o Rusça söylüyor, yanında Tat oğlanlar var. Sebebi bu ki dedi Germanya'yı döndürmüşük, gider gider dedi. Ama dedi Türkiye'de bazası var. O bazadan dedi bu Kafkas tamandan hücuma gelir. Hücum etmek istiyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Sovyet Kızıl Ordusu'na verdiği Studebaker kamyonlar Ahıskalı Türkleri tren istasyonlarına götürür.
Her bir eve 3 tane asker, 2 tane, 3 tane asker gece geldiler saat 2'den sonra davay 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 veşi sabır etirse.
Biz bir saat hiçbir şey alamadık. Üst başımızı zorla kendimize şey ettik. Başka bir şey alamadık.
Bir şey alacak olsan da soldatlar vuruyor, düşür diyerdi. Aldırmıyordu ki mal götüresin sen beraber. O formada zulüm ediyordu.
11 tane mal kaldı bağlı. Koyun kaldı, at kaldı, ev tam taş hepte kaldı.
Aldılar, getirdiler, vagon, kırmızı vagonlara doldurdular. O yük taşıyan, mal taşıyan vagonlara doldurdular. Bir vagonda 8 hocalık, 10 hocalık var idi. Büyük vagonlarda 12-13 hocalık da var idi.
Vagonda soğuk, 16 noyabrda soğuk, kar yağıyor, hamı yok, ne ki biraz kartopu martopu alma malma var idi, o da bir tek üşüdü.
Yorganlarından pencereleri tutuyorlar. Ki soğuk bir şey olmaz. Onları yadımdadır.
Vagonları kapattılar, ta Gürcistan'dan çıkana kadar vagonları açmadılar.
Bir ben, benden beraber de 3 tane adam. O 42 cana misal 40 litre su çorba morba verir. Bir kilodan ekmek verir, bir bukanka. Demek ki 73 bukanka. İki adam böler onu getirirdi. Gelirdim onu paylayırdım herkesin.
Şimdi oğlum burada duruyor, 70 yaşına geldi. Kondakta getirdim. Doğdu çocuk. Soğukta doğdu. Ölenler de oluyordu, geliyor götürüyorlar. Bunu da öldü deyin götürecekler, anası ağladı, vermedi.
Dolmuşuk, döşeklere sarılmışık böyle. Balalarımız, anamız sarmış, bizi böyle üşüyoruz. Eşi günden geldik, sonra bir gece kalandan keyin sonra kömür verdiler, pec verdiler, onun içinde pec yaktık. Pec yaktık, o pecin içinde su kaynatırdık, bir şeyler çalırdılar, bir şeyler, ondan geldik.
İstanbul'a yalalı vagona teptim. Teptim vagona, vagon ki gitti, poyuz daha araklı oluyor, balta çıkardım, yardım, peci yaktım. Çocuk cana geldi. Ölmüş iken cana geldi.
Biz de böyle vagondan bakıyoruz. Gitti, üç kardeşim gitti ki işte odun getirirse peşke yakak. Ateş yakak. Ateş o şey ştafetnik diyor Rus. Onu yolunda kardeşime nasıl vurdu, yıkıldı kardeşim. Rus vurdu.
Ayvaz diyen oğlan var idi, 30 yaşındaydı. O pecin dibinde kismesi yok idi. O pecin dibinde oturdu evvela. Sabahına kalksak evvela buzlamış ölmüş. Soldatlar geldiler, ayağından ip bağladılar, sürükledi götürdü, hargın içine attılar. Poyez gitti, o kaldı veli ondayken.
Ya böyle babam bakıyordu, <laughs> kapısından sıktı, babam boğuzdu <laughs> biraz şeyine sıktırdı, kapısına sıktırdı. Vagonun kapısına sıktırdı. Geldik ne tar bir mal, hayvanı getiresin öyle getirdi.
Bir gelin telef oldu, 3 ayın geliniymiş de. Rahmetli dede tasını açtı ki bunu atmayın dedi. Ebele uzadın da dedi. Üstüne tavşalını örtün. Altınını açmayın dedi. Biz ki gideruk da dedi. Kime ki nasip olur o alır dedi.
Biz 5 hocalık, 6 hocalık bir vagonda geldik. Böyle böyle yerde geldik. Benim bacım uşaq üstüne yattı. Yer yok idi, burasını bastı öldürdük oğlan uşağı. Büyük bacım.
Adamlar ölmeye başladı. Kirdan, Acılıktan, düşünmeden.
Su isteyen yolda kaldı. Hastalık olan yolda kaldı. Aç, susuz, ölen, kalan neler oldu, ne ana baba günü oldu ki. Hiç Allah hiç kime göstermez.
Onların ataları 2648 yıl önce Ahıska'ya gelmişlerdi. Ahıska'dan nice devletler, nice halklar geldi geçti. Sınırlar hep değişse de onlar hep vatanlarında var olmayı başardılar. Ta ki 1944'te Sovyet yönetimi onları vatanlarından kopararak yük vagonlarıyla Orta Asya'ya dağıtana kadar. Sürgün yolunda ölenler oldu, aileler bölündü, sayısız acı çekildi. Köklerinden koparılsalar da onlar ölmediler, asimile olmadılar, dinlerini, dillerini, kültürlerini, kimliklerini hep korudular. Onlar Ahıska toprağından koparıldıklarında Ahıska'da yarım kaldı, onlar da. Ahıska 1944'ten beri onları bekliyor. Onlar da Türkiye'nin başucundaki vatanları Ahıska'ya kavuşmayı, kökleriyle birleşmeyi.
Geçmiş ben gitmişim 80 yaşına. Ben terkelden yaşanıyor. Şimdi uşaqlarımıza vətən gerek kızım.
Biz ağaç olur ki dibi olmaz, biz elə.
Kuşlar da yazın yerinden geliyorlar, buna dolanıyorlar da gene güzün öz vatanına gidiyorlar. Vatansiz insan yaşayamaz kadın alem selamın.
Vatan ana sözüdür, ana demektir vatan. Vatan ana sözü ne kadar aziz, hürmetini saklar her bir oğul kız deyir. Vatan o sözdür.
Eğer oğlumcan hükümetten yardım olsa, bir yerde bir ev eşikleri var olsa, biz doğulgan yerimizge minnetten razıyız.
Kaldık vatansiz de. Vatan.
Yine efkarlıyım, yürek dağlarım. Kanlı yaşlar döker, yanar ağlarım. Sarmış bedenimi gam, keder, çile. Feryatla dertlerim geliyor dile. Yetim kalmış bacım, dostum, sırdaşım. Tarif edilemez akar gözyaşım.
Dayanmaz bu derde yürek dayanmaz. Gözünü yumanlar bir de uyanmaz. Ağıtlar yakarım ana bacıma. Kim teselli verir kalpte acıma. Kör olmuş tüm dünya, sağır kulaklar. Kaç defa çiğnendi insani haklar. Nerede adaletin, kanunun nerede? Boynunu eğmişsin zalim namerde. Giremez oldun sen er meydanına. Çünkü iblis kanı geçmiş kanına. Al kana boyanmış cadde sokaklar. Karalar tertemiz, kirlenir aklar. Sen de yaramızı saramaz oldun. Ahıskalı hakkın aramaz oldun.